Bir tane var. Hemen göstereyim. Bakalım bunda elektrik var mı? Evet, gördüğünüz gibi bak bunda da elektrik var. Yani düşünün, e, <laughs> pedalın pedalı abimiz dibine kadar bassa, bu şasiye değse ne olacak? Şase yapacak. Belki de bir yere yakacak, Allah muhafaza. E, bunları toplayacağız. Orada da var bir tane kablo. Yani bayağı bir dağınık. İnşallah e, bunu toplayalım. Yani kablolarımızı sökmeye devam ediyoruz. <clears throat> O kadar karışmış ki hepsi birbirine girmiş. Neyin ne olduğu belli değil. Ee, yani gördüğünüz gibi şu an durum bu. Burada da çok gereksiz boşta kalan kablo var. Yani şurayı gördüğünüz gibi çok karışık. Neyin ne olduğu belli değil. Ee, bunları inşallah düzeltmeye devam edeceğiz. Göğsümüze tamamladık inşallah. Yapabildiğim kadar en minimale indirdim kabloları. Ee, düğme kablolarını tekrar bantladım, muhafaza ettim. Ee, beyaz kabloyu ileride led bağlanacak olursa e, başka bir kablo soymadan direkt buradan alınabilecek. Bir tane eksimiz var. Eğer kullanılacaksa çakmaklık veya teyip için. Onun haricinde tekrardan iki tane artı kablomuz var çakmaklık veya teyip için. Ee, daha önce kablomuz direkt aküden buraya artı olarak geliyormuş. Ee, ama arasına hiçbir sigorta yok. Ben bunun arasına bir tane de sigorta attım. Ne olur ne olmaz diye. E, artı kablo daha önce gösterdiğim e, şu kısımdaki yeşil kablo e, direkt aküden geliyor. E, aküden gelen kabloda hiçbir şekilde sigorta <laughs> bağlanmamış. Direkt e, aküden verilmiş. Yani şase yapsa e, veya şaseye dokansa, abimiz arabayı kitlese gitse, e, Allah muhafaza araba yanar yana. O ortada hiçbir sigorta yok. E, ben de tabii sigorta arasına sigorta attım. Onu da göstereyim inşallah. İşte bu kablo, ben araya sigorta attım. E, arada sigorta yoktu. E, artık her kimse direkt buradan kabloyu içeriye vermiş. Hiçbir sigorta bağlamadan. Oradan da diğer bütün e, düğmeler olsun, ledler olsun, çakmaklık olsun, ne, her neyse hepsini oraya vermiş. Bütün çıkan gereksiz kablolarımız bunlar. Yani gördüğünüz gibi bir ton kablo var burada. Evet, toplama işimiz bitti hamdolsun. Gördüğünüz gibi tertemiz. Yani karışık değil. Neyin ne olduğu belli.